Baba.
Babam gel bakalım buraya. Ah. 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 Oh.
Ben sadece kızımla iki kişilik bir hayat istedim, o kadar. Kızımın hayatını da karartma. Beni karşına alma.
Hadi gel içeri geç.
Baba indir beni. Okula bebek gibi kucağıma mı geleceğim? İndir beni.
Vay. Affedersin bizim kız. Buyurun bakalım Melek Hanım. Şöyle tek başına fiyakalı bir giriş yap okula. Hmm. Bir şey soracağım. Ya ya Necdet hapisten çıkarınca Kavrun dedesinin evinde bir kötü olmuştun ya.
Evet, ne oldu?
Ben dün gece o videoyu izledim ya. Sen önce de yakın. Ya Necdet'in adamları da sana saldırınca her şey üst üste geldi ya. O yüzden mi kriz geçirdin?
Sancar artık kapatsak biz bu meseleleri.
Nasıl kapatayım kızım ya? Nasıl kapatayım kızım ya? Sen Akın'ın katili olmayayım diye uğraşıyorsun ama ben zaten senin katilin olmuşum.
Biraz da kızımın babası olur musun? Lütfen.
Aslında şu an koşmak için can atıyor biliyorsun değil mi? Ama cool davranacak ya.
Ee, ilk intiba mühim. Yalnız var ya, çözmüş ha işi. Fiyakaya bak lan sen.
Bak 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 bak. Nasıl yarım selam veriyor. Sancar Sancar baksana ya çocuklara nasıl yarım selam veriyor. Allah'ım havalara bak.
Yalnız bizim kız var ya çok canlar yakacak ha. Of, kesin benim başım belaya sokacak ha. Lisede falan.
Lisede kızının yanında olacak mısın Sancar? Yoksa hapiste mi olacaksın? Hatta belki mezar. Hı? Sana orası daha çok yakışır ama değil mi?
Kızınla iki kişilik bir hayat istedim. Ben de veriyorum işte.
Sen kimsin de bize hayat veriyorsun?
Estağfurullah. Hayat vermek ne haddime. Biz ona fazlalıkları almak değil.